Kıymetli mali müşavirlerimiz, Elçi programına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizlere ayrıcalıklarımızdan bahseden kısa mektup videomuzu göstermek istiyorum. Ardından sisteme nasıl müşteri tanımlayacağımızı sizlere göstereceğim.
Kıymetli mali müşavirlerimiz, bu videoyla sizlere iş hayatınızda giderek daha büyük önem kazanan e-dönüşüm hizmetlerinin hem sizler hem de mükellefleriniz tarafından tüm bileşenleriyle kullanılmasını amaçlayan ve sizlerin hiçbir ücret ödemeden mükelleflerinize bu hizmetleri sunmanızı sağlayacak kıymetli mali müşavirlerimiz programını tanıtmak istiyoruz. Öncelikle diyoruz ki, E D M ile e-dönüşüm konforunu yaşayın ve kazanın. İşte ayrıcalıklarınız. E-serbest meslek makbuzu gönderimleriniz ve on yıl saklanması ömür boyu ücretsiz. Tüm mükelleflerinizin e-fatura ve arşiv faturalarının tek panelde tek şifreyle yönetimi ücretsiz. Tüm e-fatura ve arşiv faturalarının resmi muhasebe programınıza aktarımı ücretsiz. G İ P İnteraktif Vergi Dairesi'nden düzenlenen arşiv faturaların E D M'den düzenlenmesi ücretsiz. Üstelik bu arşiv faturalar içinde anında P D F mail gönderimi, on yıl erişimli saklanması, resmi muhasebenize aktarımı tamamı ücretsiz. E-faturada E D M'ye geçecek mükelleflerinize iki bin yirmi bir e-defter ve on yıl saklama hizmeti ücretsiz. Mükelleflerinizin iki bin yirmi bir yılı e-defterlerinin on yıl saklama hizmeti sadece altı yüz lira. Üstelik her defter saklama hizmeti yanında ikinci defter saklama hizmeti ücretsiz. E D M'nin elçi programına kaydolun, her yeni mükellefiniz için sizin hesabınıza beş yüz kontör ücretsiz. İhtiyacınız için kullanın ya da mükelleflerinize transfer edin. Yani aslında diyoruz ki, mükelleflerin e-belge hizmetlerine ait tüm işlemlerini E D M ailesi olarak biz yaparken, siz kıymetli mali müşavirlerimize bu konforu yaşayarak kazanmak kalır. E D M ile işiniz de içiniz de rahat.
Sisteme ilk olarak müşteri tanımlamak için müşteri yönetimi ve müşteriler alanına geliyoruz. Yeni müşteriye tıkladığımızda yıldızlı alanları özellikle burada doldurmamız gerekmektedir. Müşterimizin V K N veya T C K N bilgisini buraya yazıyorum.
Herhangi örnek bir numara yazdım ben. Yine ünvanı aynı şekilde. Vergi dairesi. Sözleşme başlangıç tarihini bugün tarihi olarak seçebilirsiniz. Bu alan sizlerde pasif gelen bir alandır. Ama ben sistemde ilerlemek adına burada herhangi bir seçenek seçeceğim. Sizlerin müdahale etmesi gereken bir alan yoktur burada. Bu yıldız olmayan alanlar tamamen opsiyoneldir. Boş bırakabilirsiniz. Servis tipimiz kontörlüdür. Yine il bilgimizi, ilçe bilgimizi de burada ekliyoruz. Adres de yazılması gerekmektedir. E-posta bilgi alanı, telefon alanı yine doldurulması gereken alanlarımızdır. Müşteri durumunu burada adaydan aktife seçmeniz gerekmektedir. Bu alanları yine boş bırakabilirsiniz. Boş bırakmanız gereken alanlardır. Firmaya ait irtibat bilgilerini buraya yine aynı şekilde kaydetmeniz gerekmektedir. Kişi tipi, yani buradaki irtibat bilgisi olan kişinin yetkisini buradan seçebilirsiniz. Ekleye tıkladığınızda müşteri burada eklenmiş olacaktır. Müşteri ekledikten sonra yine müşteri yönetimi sipariş alanından yeni sipariş oluşturması gerekmektedir. Bu alan yine sizlerde pasif gelecek bir alandır. Ama benim buraya yazmam gerekmekte. Kaydetmiş olduğunuz müşterinin vergi numarasının en az beş hanesini buraya yazıp araya tıkladığınızda kaydetmiş olduğunuz firmanın buraya geldiğini göreceksiniz. Ürün hizmet alanına ilk olarak e-fatura portal, tarife portal. İkinci ürün eklemek için buradaki artı butonuna tıklayarak e-arşiv fatura portal ve yine portali tarifede seçmeniz gerekmektedir. Dilerseniz aktivasyon tarihini de buradan daha ileri bir tarihe güncelleyebilirsiniz. Siparişimle ürünlerini oluşturduktan sonra en aşağıda kaydet butonuna tıklayarak siparişimi kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi siparişim bu alana düşmüştür. Sipariş durumu taslaktır. Bizlerin işlemi tamamlamak adına buradaki sarı görüntüle butonuna tıklayıp burada siparişi göndermemiz gerekmektedir. Siparişi gönderdikten sonra işlemimiz tamamlanmıştır. Siparişiniz onaylandıktan sonra dilerseniz bu mükellefe kontör transfer edebileceğinizi biliyorsunuz.
Ve her bir kaydetmiş olduğunuz müşteri istinaden hesabımıza tanımlanacak olan beş yüz kontör her hafta başı sizlere muhakkak tanımlanacaktır. Mevcut kontörlerinizi de buradaki alandan görebileceksiniz. Siparişin, siparişiniz onaylandıktan sonra müşteri yönetimi kontör yükleme alanından kontör yükleye tıklayarak kaydetmiş olduğunuz ve hangi mükellefe kontör yüklemek istiyorsanız o mükellefi burada yine vergi numarasını en az beş hanesini buraya yazarak bu şekilde çağırmanız gerekmektedir. Yüklemek istediğiniz kontörü bu alana yazarak fiyat ve açıklama bilgilerini boş bırakabilirsiniz. Yükle ve kaydete tıkladığınızda ilgili mükellefinize kontörünüzü yüklemiş olacaksınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.